Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir BDDK'nın kararı ile ilgili ve borsanın yönü ile ilgili sizlere bir video çekmeye karar verdim. Şimdi yapmış olduğumuz bu konuşma kesinlikle arkadaşlar yönlendirme falan değildir. Siyasi bir görüş içermez. Sadece kendi şahsi fikirlerim, kendi düşüncelerimi size yansıtmaktır. Şimdi arkadaşlar öncelikle BDDK'nın kararı, arkasından borsanın durumu hakkında genel içerikli bir videom olacaktır. Şimdi hemen fazla lafı uzatmadan biliyorsunuz hemen geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar BDDK'nın almış olduğu karara şöyle bir göz attım ve inceledim, okudum. BDDK'nın almış olduğu karar tamam doğrudur. Hükümet bu kararı almakla yetkilidir ve alabilir. Kimsenin buna itirazı yok. Fakat içeriğinde ve genel güncellemelerinde yeni bir güncelleme olacağını düşünüyorum. Çünkü birçok konu fazla detaya inilmeden, fazla içeriği anlaşılmadan seans kapandıktan sonra biliyorsunuz zaten açıklanmıştı. Endeks kapandıktan sonra yani açıklanmıştı Cuma günü. Ve birçok konuda ve birçok şirketleri ilgilendirdiği için ve birçok şirketlerin bu konuda acaba tepkileri ne olacak diye böyle biraz bekledik ve ondan sonra şunu gördük arkadaşlar. Bu BDDK kararının Türkiye ekonomisinde bir sermaye kontrolü olmadığını gördük. Bunu sermaye kontrolü mü diye bazı yorumcular, bazı analistler, bazı teknikçiler bunu söylüyor. Ben kesinlikle bir sermaye kontrolü olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir şey asla yok. Bu 1989'dan önce sermaye bir kontrolü vardı. Biliyorsunuz şirketler istediği gibi parmağında oynatılıyordu. Artık o tamamen kalktı ve bir sermaye kontrolü değildir. Peki bu şimdi BDDK dedi ki, yani Banka Düzenleme Denetleme Kurulu dedi ki senin hesabında 15 milyon TL tutarında bir doların var ise bu doları benden kredi çekmek istiyorsan önce git o doları bozdur, ondan sonra gel dedi. Ben sana kredi vereceğim. Tamam, doğru, güzel olabilir. Peki şimdi bir ithalatçı firma var, ihracatçı firma var, bireysel kişiler var, bireysel yatırımcılar var. Bunlar ne yapacak? Şimdi ithalatçı bir firma, ben dışarıdan bir mesela ne alacağım? Şu anda mesela bilgisayarı izliyoruz. Bilgisayarın plastik malzemesini alacağım. Ben bunu ithal etmek zorundayım. Bunun yazılımını alacağım. Veya bunun işte hoparlörünü alacağım, mikrofonunu alacağım, onun alüminyumunu alacağım, plastiğini alacağım, kurşununu alacağım falan filan. Peki bunları ben ithal etmek için bana dolar lazım değil mi? Veya euro lazım değil mi? İthal olan mallar, dışarıdan getirdiğimiz yani ithal yaptığımız mallar tamamen dolar ve euro üzerinden yapılmaktadır. Arkadaşlar şimdi benim 15 milyon tutarında yaklaşık olarak o da şu andaki kur ile 900-950 bin TL civarında bir Dolar yapıyor. Şimdi artık firmalar büyüdü. Çok büyük firmalar çok büyük kar açıklıyorlar. Siz de biliyorsunuz. 900 bin dolar, 950 bin dolar bir firma için artık çok küçük bir meblağ. Şimdi bu vatandaş yurt dışından ithal edecek vatandaş. Ne yapacak şimdi? Bankada 900 bin dolarım var. Onlar günlük, haftalık, 3 günlük, 5 günlük kredi çekerek, kredi kullanarak kendi şirketini ve yönlendiriyor. Kendi şirketini ayakta duruyor. Ona göre işlemler yapıyorlar. Şimdi bu adamlar gidip de dolar almayacak mı? Yani bunda bir eksiklik var. Bence buna yeni bir güncellemeler gelmesi lazım. Veya ben öyle anladım. Onu da söyleyeyim. Çünkü tekrar dolar almak istediği zaman senin 900 bin doların, 1 milyon doların var. Onu bozdur, onunla al. Ama ben dolar alacağım, yurt dışından ithal edeceğim. Ya bu nasıl olacak? Tamam, dolar aldığım zaman hemen ithal etmem lazım. Veya şimdi ben yurt dışından bir plastik madde getireceğim veya ne getireceğim mesela etil alkol getireceğim. Mesela kolonya. Şu anda masamda kolonya var. Kolonyanın etil alkolünü dışarıdan getirip kolonya üreteceğim. Veya bilgisayar yapacağım. Bunun plastik maddesini dışarıdan getireceğim. Cep telefonu yapacağım. Bunun cep telefonunun camını dışarıdan getireceğim. Veya onun içeriğini dışarıdan ithal edeceğim. O zaman ne yapacak? Bu gidecek yurt dışına getirmek için doların var, alamayacaksın. Ondan sonra ne olacak? Ben bunu doları alamıyorsam o zaman ben dışarıda bir şirket kuracağım ve buradaki doları oraya aktaracağım. Doların da temettüsünü, faizini ödeyeceğim. Ben doları yurt dışına çıkaracağım. Bu kadar basit. Bence bu önlemin BDDK'nın almıştığı karar hakkı olmasına dair hakkı olmasına nazaran bazı eksiklerin ve bazı güncellemelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu sadece dolarımızı bir miktar geri çekebilir, bir miktar duraklatabilir. Ama bu geçici bir çözüm olarak görüyorum. Yani bu geçici bir çözüm sadece 2 ay 3 ay hangi gördük 17,5 18'den 16,5'lara falan geldi. Oradan tekrardan bir tepki, tekrardan 17'ye doğru bir hareket var. Bunun geçici çözüm olduğunu, daha kalıcı bir çözüm. 3-4 aylık çözümlerden ziyade 5 yıllık, 10 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık elin gavuru, elin Hristiyanı, Yahudisi böyle bir planlar yaparken biz neden 3-5 aylık, 3-5 günlük bir plan yapıyoruz, proje yapıyoruz? Bunu bir türlü anlayamıyorum. Ha, seçimlerimiz var. Acaba seçime kadar böyle tutalım, seçimden sonra yeni bir enstrüman mı gelecek onu da bilmiyorum. Yani seçime kadar acaba bu şekilde mi olacak? Seçimden sonra birçok muhalefetin de zaten sizin de bildiğiniz gibi bunları tamamen iptal edeceğini söylüyor. KKM geldi, yani kur korumalı mevduat geldi. Kur korumalı mevduatta biliyorsunuz dolar 17,5'lardan 18'e doğru hareketlerinden 12,5'a kadar düştü ve oradan tekrardan yukarıya bir tepki geldi. 17,5'tan gelen dolarını bozduran 12-12,5'lardan tekrardan kur korumalı mevduata geçtiyse devlet burada 17,5'lar şu an, 16,5'lar şu anda 17,5'a gittiği zaman o aradaki farkı devlet yine ödeyecek ve devletin kasasından milyarlar çıkacak arkadaşlar. Bunda ben bir eksiklik ve bu kısa çözümün pek sağlıklı olacağını düşünmüyorum.
Ki olmadığını da görüyoruz zaten. Enflasyonumuzun bu kadar yüksek olduğu, faizlerin bu kadar, yani faizler 19-20'deyken ki piyasaya şu anda 14'e düştü ki piyasa arasında ne kadar fark olduğunu siz de görüyorsunuz. Her şey 3'e 5'e katladı. Artık geçici çözümlerden kalıcı çözümlere geçilmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani şimdi bu BDDK'nın almış olduğu karar şirketler üzerinde bence çok büyük bir baskılar oluşturacaktır. Çok büyük baskılar oluşturduğundan dolayı bir sürü de külfet açığa çıkaracaklar. Bankaya gidip bir kredi çekmek istediği zaman hemen onun kasanda ne kadar para var, hesabında ne kadar para var, bunu nasıl beyan edecek, ne kadar sürede beyan edecek, bu zaman alacak. Bir şirket yurt dışından acil mal alıp gelmesi gerekiyorsa onunla ilgili bir teminat mı verecek, ne yapacak yani? Bu, bankalara bir sürü iş, bir sürü yazışma ve bir sürü bir zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Ben bu BDDK'nın kararının tekrar yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini ve kısa vade doları ne kadar tutarsa tutsun ben uzun vadede tekrardan geri doların yukarı gideceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunu özellikle sizlere belirteyim. Şimdi bir şirketin yurt dışına ben diyelim ki 3 milyon dolarım var. O da 45 milyon TL civarında bir para yapar. Yaklaşık olarak 45-50 milyon TL. Şimdi benim bu para bende durduğu müddetçe bankadan kredi çekemeyeceğim. Peki ben bu 2 milyon doları ne yapacağım? Ne yapmam lazım? Nasıl eritmem lazım? Nerelere göndermem lazım ki ben gidip kredi çekmem lazım? Doları da bozduramıyorum çünkü yurt dışından devamlı euro ile dolarla mal alıyorum. Ne yapacak bu sefer? Eşine, dostuna, kardeşine, yeğenine, akrabalarına bu doları bir şekilde belki de paylaştıracak. Yani bunu da acaba bununla ilgili bir çalışma var mı? Bununla ilgili bir yönetmelik var mı? Bununla ilgili bir kanun var mı? Bu araştırmayı kim yapacak? Bence şu anda tam belli değil. Belli değil. Onun için bir miktar daha bunun üzerinde düşünmek, biraz daha yeni güncellemeler yapmak gerektiğini düşünüyorum. Bu kendi şahsi fikrimdir. O şöyle de olabilir. Adam gider yurt dışında bir şirket açar. Buradaki doları oraya transfer eder. Oradan gelen malı ben burada ham madde alamıyorum. Yeni mal üreteceğim için ham madde alamıyorum. O zaman ithalat yapar. Burada depolar tutar. İşte plastik malzemesi, pamuğunu, eti, kolonyasını, kolonyanın ham maddesini, demir çeliğin ham maddesini, ondan sonra ne bileyim şu giydiğimiz gömleğin polyesterini gider yurt dışından getirir. Burada stoklar, nasıl olsa yeni mal alamıyorum üzerimde dolar olduğu için kredi de çekemiyorum. Ben ne yapacağım? O zaman ithalat cennet olur. İthalatımızda patlama, ihracatımızda bir geri çekilme ve azalma olacaktır. Bu da ithalat yükseldiği için Türkiye'nin cari açık, dış borç açığı meydana gelecek. Yani ben bunları da düşündüm, bunları da araştırdım, bunları da okudum. Bence biraz dikkat etmek lazım. Seçimden önce Böyle bir kararın sadece doları frenlemek olduğunu, doları tutmak olduğunu düşünüyorum. Bu kendi şahsi fikrimdir arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Borsa ile şimdi birkaç cümle konuşacağım. Biliyorsunuz kısa ve öz olarak konuşuyorum. Arkadaşlar ben 20 bine yakın bir abonemiz var biliyorsunuz. 20 bine yakın. Kanalıma abone olursanız öncelikle onu belirteyim, sevinirim. Abone sayımız izlenme sayımıza göre gayet güzel. 300-500 bin abonesi olan sayın üstad ve sayın hocalara özellikle şunu söylüyorum. Ben bundan önceki Ramazan bayramından önce her gün sabah endeks açılmadan bir dakikalık civarında bir videolar, açıklamalarda bulundum. Yani Ramazan bayramından önce ayın 18, 20, 21, 22 böyle bir geriye dönük kanalıma girdiğinizde bu videoları izlediğinizde endekslerdeki yükselişlerin satış fırsatı olacağını, Ramazan bayramından önce mutlaka %50, 60, 80 her neyse nakite geçmenin eğer borsada oyuncu isen faydalı olacağını, kısa ve orta vadeli hisselerin elden çıkarılmasının daha uygun olacağını düşündüm. Uzun vadeli hisselerde asla bir problem olmadığını zaten sizlere beyan ettim ve söylemiştim. Peki onlar ne yaptı? Sert yükselişleri satış yapanların en az %20-25 aşağı düştükten sonra bayramdan sonra dedim tekrar geri aynı hisseleri yerine koyabilirsiniz. En az %15-20 karınız olacaktır. Bu benim nacizane fikrim dedim ve bunu uygulayanlar %15-20 kâra geçtiklerini gördük. Şimdi Ramazan bayramı. Şimdi yaklaşık 10-15 günden beri en az 7-8 tane canlı yayın, en az 7-8 tane de videolar çekerek 15 günden beri 2600'e yaklaştığında endeksin arkadaşlar bir düzeltme olabilir, bir geri çekilme olabilir. Önümüz Kurban Bayramı, bir miktar hisselerinizden nakite geçerseniz faydalı olacağını, nakit altındır diyerekten sizleri uyardım ve ben küçük yatırımcı dostu olduğum için küçük yatırımcıyı büyük o para baronlarına, kan emicilere, çakallara yedirmemek için elimden geleni yaptım ve uğraştım ve bunun için çok çabaladım. Şöyle de bir şey var. Bunu yapanların şu anda en az hisseler üzerindeki karı en az %15-20'dir. Bu 15 gün önceki hissenin fiyatına bak, şu andaki hissenin fiyatına bak. Spek hisselere bir şey demiyorum. Ana hisselerde, normal hisselerdeki aradaki farkı zaten göreceksin. Şimdi çok büyük üstadlar var dedim. Oraya tekrar döneyim. Şimdi arkadaşlar borsada biliyorsunuz benim takipçim az. Bir yıl önce kanalımı kurdum. Küçük yatırımcıyı yönlendirmek değil. Küçük yatırımcıyı bilgilendirme amaçlı. Küçük yatırımcıyı burada yoldurmamak, onları böyle emdirmemek için bu kanalı kurduğum için ve dedim ki arkadaşlar dikkatinizi çekti mi? Ben 15 günden beri diyorum ki nakite geçelim. Hiçbir üstad 300, 500, 400, 250 her neyse abonesi olan o hocalar Ve üstadlar bir gün dedi mi 15 günden beri? Arkadaşlar endeks geri çekilme olabilir. Bayramdan önce bir düzeltme olabilir. Resesyon tehlikesi var. Enflasyon yüksek. Ortalık biraz karışık. Ondan dolayı hisselerde bir miktar nakite geçmek daha faydalı olacaktır. Hisseler üzerinde baskı oluşturur ve bir geri çekilme yaşayabilirsiniz. Bir kişi dedi mi arkadaşlar? Merak ediyorum. Bir kişi dedi mi? O kadar görüyorum. Ben de onların videolarına bakıyorum ve izliyorum. Hala destek şuraya, direnç şuraya. 2500'e 2600'e gidecek. Şuraya gidecek, buraya gidecek. Tamam gidecek. Gitmeyecek demiyorum ama kısa ve orta vade düşünen, hisseler alan, küçük yatırımcını böyle değerli kardeşlerimi bir defa olsun hiçbiriniz uyarmadınız. Ben de bunlara sizlere diyorum ki gerçekten çok ayıp ettiniz. Hiçbir tane büyük üstad ve hoca 50 bin 100 bin izlenen videoları hocaların bir defa sözünün içerisinde bayramdan önce endeks düşebilir, hisseleri biraz satarak nakite geçmek uygun olacaktır dediğini ben duymadım. Duyan varsa videomun altına yazsın ve söylesin. Gerçekten söylesin. Arkadaşlar bu konu gerçekten çok önemli. Küçük yatırımcıyız ve oyuncu olduğumuzu biliyorum. Küçük yatırımcı uzun vadeli bekleyemiyor. Aldığı hisseyi 3-5 gün bekledikten sonra benim hissem gitmiyor deyip o hisseyi satıp başka hisseye gidiyor. O düşüyor ondan ona geçiyor. O düşüyor ondan ona geçiyor. Ben bunu önlemek için, size yardımcı olmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Dikkatimi çeken konulardan bir tanesi de şu anda düşmeye devam eden endeksin 2300'ün de altına gelme bayramdan önce ihtimalini ben görüyorum. Elinde hisse olanlar ne yapar? Bence elinde hisse olanlar varsa benim uyardığımdan bu tarafa yaklaşık %20-25 düşen hisseler var. Artık buradan satılır mı? Ben olsam ben buradan satmam. Karar tamamen size aittir. Nakite geçin dedim. %70-80 nakite geçenler de önümüzdeki arefe sonuna kadar beklemenin faydalı olacağını, kesinlikle nakidinin %20'sinden fazla borsada olmaması gerektiği günleri, zor bir günden geçtiğimizi sizlere söyleyebilirim. Gerçekten Ukrayna Savaşı, ekonomik kriz, enerji krizi, enflasyon, resesyon, Yunanistan krizi ve bayram arefesi hepsi üst üste. FED kararı faizi ne kadar açacak, ne yapacak? Bunların hepsinin karışıklığından dolayı endekste bir geri çekilme ve durağan olacağı zaten defalarca söyledim ve şu anda da söylemeye devam ediyorum. Hala bana videolarımın altına şu hisse alınır mı, şu hisse satılır mı, ben ne yapacağım gibi söyleyenlere ben videolarımı çekiyorum. Onlardan bir şeyler çıkarmanız gerekiyor. Ben hiçbir hisseyi bunu alın, bunu satın diye bir şey kelime kullanamıyorum. SPK'nın yasal uyarı gereği kesinlikle anlattıklarım yatırım danışmanlığı ve yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu aklınızın bir köşesine koyun ve aklınızdan çıkarmayın. Bunlar benim 23,5 yıldan beri tecrübelerimin, birikimlerimin size anlattığım bir kanaldır.
Bunu özellikle belirteyim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi beklemekten başka çaremiz yok. Belki gün içerisinde dalgalanmalar olabilir, bir tepkiler olabilir. Onlar sadece size gel gel yaptıklarını göreceksiniz. Sonra tekrardan geri aşağılara gelecektir. Bugün sabah bir video çektim. Bir dakikalık ne dedim? Arkadaşlar endeksimiz aşağı gelecek ve satıcılı gün olacak diye bir başlık attım. Endeks sabah bir yukarı çıktı. Gel gel yaptı böyle acemilere. Yükselme ayağı yaptı. Onları satanlar şu anda %3-4 yine sadece bugün yine kardalar. Onu da size söyleyeyim. Lafı fazla uzattım. Kusura bakmayın. Değerli zamanınızı aldım. Gerçekten söylenecek o kadar çok söz var ki. Yani anca böyle kısa kısa videolar hakkında videolar çekerek sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Beni dinleyenlerin asla zarar etmediğini ve kazandığını aşağı yazanları da görüyorum ve çok mutlu oluyorum. Bunun için de hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. 20 bin abonemize sadece 120 kişi kaldı. 20 bin abone olduktan sonra arkadaşlar ben her zaman dün de bir iki gün önce de söyledim. 20 bin aboneye ulaştıktan sonra her ay bir kişi Altın Grup adı altında bir görüşme yapacağız. Instagram'da bana ulaşacak ve bunu birebir bu arkadaşımızın borsada hissesi ne yaptı, ne etti, bunlar hakkında görüş ve bilgi sunacağım. Kesinlikle şu hisseyi alalım, şuraya gidecek ki Telegram grupları gibi öyle bir grubum da yoktur. Bunu da size özellikle belirteyim. Beni takip ettiğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.